Şöyle son kez bir dolaşalım. Çıkalım. Evet. Akşamüstü de kalabalıklaştı dediğim gibi gündüz değil de genelde akşam gezmek buraları. Akşamüstü gezmek buraları daha güzel oluyor. Ya beni gördüğün halde neden çıkıyorsun? Yani bir dakika daha bekle ya, bir dakika. Tamam sığarız üçümüz de, yani gerek var mı?
Ya ne kadar anlayışsızsınız ya.
Ha, bu bölgede restoran sayısı da çok aslında, ondan bahsetmedim ben. iki üç tane böyle çok bilindik e, restoran var. Onları da yani internetten de bakabilirsiniz. Ben şu an gitmeyeceğim tabii. Genel turizme yönelik restoranlar bayağı da ziyaretçisi oluyor. Ya- Yani canlı balık vesaire yapan yerler var böyle. Direkt balıklar hazır önünüzde oluyor. Ama onlara da bakabilirsiniz geldiğiniz zaman yemek olarak değerlendirilecekse. Yol üstündeki gözlemeciler zaten standart tatil yeri gözlemecisi. Yazın gözleme, dondurma, kar şerbeti, o tarz seçenekler de var. Yol kenarındaki narlar çok güzel duruyor. Nar sevmememe rağmen. Tam da mevsimi zaten. Normalde sağdan gitmemiz lazımdı. Biz soldan gidip şurada bir navigasyonumuzu kontrol edelim de. Şimdi navigasyonumuzu açalım.
Navigasyondan aldık gibi bilgimizi. Dikkatlice çıkalım. Saklıkent de buradan çok uzak değil. Sol tarafta yeri tabi bilenler için bellidir de. Sol taraf kanyon olduğu için kanyon girişi sol tarafta böyle belli belirsiz görünüyor. Görülebilir. Köylerin şu an en hareketli olduğu zamanlar. Hem nar mevsimi, nardan işte nar ekisi vesaire yapılıyor. Hem zeytin zamanı, zeytinler toplanıyor. Bu bölgede de zeytin bayağı revaçta. O yüzden hani yazın gelince buralar biraz daha boş gibi durur. İnsanlar pek yani görünmez, genelde evde olurlar ama şu an tam aktif olarak çalıştıkları zamanlar. Buradan karşıya geçeceğiz. Çok tehlikeli bir yol. Mesela dönecek ama sinyal vermiyor. Yani bu zaten başlı başına bir tehlike. Ya bilmiyorum, bu biraz biz de her şeyi çok güzel yapmıyoruz. Yani sinyal vermeden döndüğümüz oluyor, o oluyor, bu oluyor ama biraz göre göre de bu kadar yapmamak lazım ya. Bir telefonla konuşup sinyal vermeden dönmek de biraz tatsız. Neyse, dönüşe geçtik şimdi köy yollarından. Biraz motordan, biraz etraftan bahsederek geçebiliriz köyleri.
Ana yolda gelirken gördüğünüz çevre yolunda motor bir yerde daha fazla gideyim diyor ama yani öyle bir yeni vites, yedinci vites olmadığı için kalıyor. Bu köy içi yollarında mesela şu an hala elimin altında güç de var. Vitesi mesela dörtte de gidebilirim burada. E, dört, beş, altı daha da hızlı gidebilirim. Şu yollar için gayet güzel hızlanması ve hızı. Ama şehir dışında böyle özellikle çevre yolunda hadi neyse ama otobanda muhtemelen daha da yetersiz kalır. Bu da motorun dolaşmak, yani yol üzerine söyle, yol yapma üzerine söylenebilecek şeylerden.
Önceki video Pınara Antik Kenti'ne dönüşte de yine buradan devam etmiştim. Sağa döndüğümüz yolda sol taraftan gelin gidince de Pınara Antik Kenti'ne çıkıyor. O zaman da o yoldan gelmiştim. Ya şu an kaç dakikadır yoldayım bilmiyorum ama muhtemelen bir yarım saat geçmiştir. Konfor açısından anlık bir e, güncelleme yapmam gerekirse mesela şu an biraz rahatsız etmeye başladı. E, gidiliyor mu? Gidiliyor ya. Ben eve kadar buradan giderim. yirmi dakikalık daha yolum vardır belki. yirmi yirmi beş diyelim. yirmi beş dakika daha bu şekilde gidilir mi? yirmi beş dakika daha bu şekilde gidilir mi? Gidilir. Ama bu kadar yolda biraz rahatsızlık veriyor.
Artık yaklaştık. Ee, son bir şey daha söylemek istiyorum bununla alakalı. Kıyafetle alakalı. Mesela gündüz sıcak, şu anki havalarda yirmi beş derece, yirmi altı yirmi yedi derecelerde. Akşamüstü güneş gittikçe soğumaya başlıyor. Şimdi kışlık mont giydiğiniz zaman tamam, hızlı giderken belki iyi ama yani yavaşladığınız anda terletmeye başlıyor. Trafiğe girdiğiniz anda terletmeye başlıyor. O yüzden pek kullanışlı olmuyor. Ya ter de motorun üstünde zaten istenilen bir şey değil. İnsanı daha da rahatsız edebiliyor. Ee, Ben yazlık mont giyiyorum. Yani bugün öyle yaptım daha doğrusu. İlk defa bugün denedim bunu. Kışlık montun iç astarı var bir de. Ya bunu yanıma aldım. Ee, rüzgar geçirmez bir astar. Yani çok bir sıcaklığı olmasa da rüzgar konusunda yardımcı oluyor. Rüzgar geçirmeyen bir astar giydim bunu. Dönüş yolunda hafif terli olmama rağmen hem rüzgarın o kötü etkisini hissetmedim. Hem de mesela hava biraz soğumaya başladı şu an. Sıcaklık konusunda bir sıkıntım yok. Kışlık böyle çok, e, iç, kışlık montlarınızın içliği tarzı bir şey varsa bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Ya, montun üstüne giydiğim yağmurluk tarzı şeyler de beni koruyacak tabii ki dönüş yolunda, yani bu da yapılabilir. Ama hem daha iyi çok yer kaplıyor sırt çantasında, hem de reflektif özelliği olmadığı için parlamıyor, e, ışıkta vesaire. Pek bir kullanışlı olmuyor. O yüzden kışlık montunuzun içi eğer çıkıyorsa, benim iki tane kışlık var. Bir tanesi çok iyi değil, bir tanesi yine orta seviyede. Yine o da çok iyi değil ama kötü olanın içliği iş görüyordu. Onu bu şekilde kullandım. Şu an bayağı memnunum yani hiçbir sıkıntım yok. Zaten amacı içlik olduğu için çok bir şey yapmaya da gerek yok. Rahatça tutabiliyor. Yani mont alırken ben normalde Clover kullanıyorum. Airjet modeli. dört veya beş emin değilim. üç de olabilir. Onlardan birisi. Ya aynısının Rainjet modeli var mesela. Rainjet'lerde iç yağmurluk kısmı var. O aynı zamanda rüzgar da koruyor. Ben onu alamamıştım. Pahalı gelmişti o zaman. Şimdilik yağmurdan korumasa da rüzgardan bu şekilde koruyabiliyorum kendimi. Bu da kısa bir not olsun. Belki bir faydası olur.
Videoya kapanış çekmeyi unutmuşum. Bunu editlerken şu an fark ettim. Kapanışı bu şekilde yapalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.